Harput Mahalle Muhtarı şu anda konuşuyor. Sis olduğu için mikrofon uzatılmış kendisine. Bir Harput'a bakalım. Sonra da fotoğraflarımız olacak. Alkın Erdoğan'ın işte sergisinden. Sergiyi açmayı planlıyordu. Koronavirüs nedeniyle gerçekleştiremedi. O sergiden birkaç kareyi ekranlarınıza getirmeyi planlıyorum.
Yağışlı hava Elazığ'da ara ara etkili olurken yüksek kesimleri de sis kapladı. Kent merkezinde etkili olmayan sis tarihi Harput Mahallesi'ni kapladı. Tarihi mekanlar kısmen görünmez hale geldi. Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, sisin her zaman Elazığ'da görüldüğünü, bu sefer de yüksek kesimlerde etkili olduğunu aktardı.
Elazığ'da yoğun bir sisle kaplanıyordu. Fakat bugün yükseklere sis maalesef geldi. Ama havaların da tabii ısınmasıyla, yağmur da yağmasıyla birlikte o tabaka biraz yukarılarda, Elazığ'da değil. 2 gündür böyle. Ama Harput tarihi bir yer olduğu için vatandaşlarımızın da ilgi alakası fazla. Bu anlamda biz herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi çevre şöyle komple her taraf görünmüyor ama bu burada sık sık görülen bir şey değil. Harput'ta görülen bir şey değil. Dediğim gibi herhalde bu havanın da biraz ısınmasıyla ve yağmurlu oluşundan dolayı tarihi beldemiz böyle sis altında kaldı.